Maşallah hala delikanlı gibi tekne tepesinde sabah akşam koşturuyorsun Mehmet Kaptan.
Ne yaparsın Rıza Bey? Balıkçı adamın emekliliği olmaz. Deniz bizi bırakmadığı sürece biz denizi bırakamayız. Ekmek parası.
Bir gün de hanımı kızı al da ailecek bir yemek yiyelim bizim lokantada. Şöyle bir keyif ederiz. Hiç gelmez oldunuz.
Olur olur. Nasılsa yakında balık azalacak. Evde pinekleyeceğiz. Hanımı da alır gelirim. Hanımı da alır gelirim de bizim Alev'in sağa solu belli olmaz. Sıkılır o.
Sıkılmaz sıkılmaz. Bizim Kerem'le sohbet ederler. Hem ben diyorum ki bu gençleri kaynaştırmak lazım. Allah seni inandırsın. Bizim oğlanın iki lafından biri senin kız. Belki de hayırlı bir gelişme olur ha kaptan.
Rıza Bey, seni yıllardır tanırım. Ben de hatırım büyük. Hem arkadaşız hem de seninle iş yaparız. Veli nimetimsin. Ama bu işler arkadaşlık, dostluk dinlemiyor. Yani açıkça söyleyeyim, benim kızın gönlü boş değil. Ben kızımın gönlünü çiğneyemem.
Murat'ı diyorsun biliyorum. Canım onlarınki bir gençlik hevesi, aldırma geçer gider. Hem o çulsuz Murat ne verebilir ki senin kızına? Niyeti ciddi olsa bugüne kadar geçer karşına isterdi kızı. Bak benim oğlanın her şeyi tamam. Bir de ev yaptıracağım onlara bizim evin hemen arkasına. Arabaları, işleri, güçleri, her şeyleri eksiksiz olacak. Sultanlar gibi yaşatır kızını. Hiçbir sıkıntınız kalmaz. Bak iyice bir düşün bu dediklerimi. Hemen kestirip atma.
Ya Alev! Alev dur bir dakika konuşalım.
Bırak! Bırak, çek elini. Seni adi vahşi kazma.
Bırakmayacağım. Hem neydi senin o herifle içmelerin, cilvelerin falan filan? Ha?
Sen kendine bak gerizekalı. Bir de bana hesap mı soruyorsun? Sen git o turist karılarla gönül eğlendir, onlar paklar seni. Benim seninle işim bitti.
Helal olsun Ali. Murat dayak da yedin ya kızda.
Ya teyze sen de dur bir Allah aşkına ya. Kaç sen de kaç bakalım nereye gideceksin.
Eyvallah, kesene bereket.
Al bakalım üstüyle de bir şeyler alırsın bunu.
Hayırdır gençler?
Ya iskelenin orada öyle bir festival koptu ki Mehmet Kaptan şaşarsın ha.
Hayrola, ne oldu?
Senin kız yüzünden Murat Kerem fena benzetti Mehmet Kaptan. Ama Alev de Murat'ı iyi benzetti.
Ne oldu? Kerem iyi mi?
Ya biraz tipi kayık ama iyi yani. Murat çok hırpaladı ya.
İt oğlu it. Bak gör Mehmet Kaptan, bu serseriye mi vereceksin kızını gör.
Alev. Alev bak dinle beni.
Çekil.
Aman bu kaçıncı kavga? Gene birbirine girmiş bunlar. Ben sayısını unuttum.
Aşık onlar, aşık.
Aa! Alev.
Ya neyi açıklıyorsun ya?
Murat yeter ama artık.
Ya bak dinle bir iki saniye, ne yapıyorsun?
Çekil git şuradan. Bak yemin ederim patlatırım beynini.
Tamam patlat. İstiyorsan yar kafamı, tamam mı? Giderim ben de evin önünde sabaha kadar dikilirim. 2 saniye dinleyeceksin kızım beni.
Öyle mi?
Öyle.
Al bakalım o zaman.
Ya ne yaptın?
Ay ne oluyor? Koş kız koş.
Aman ay yarabbim.
Alev.
Allah müstahakını versin senin mi? Rezil ettin beni mahalleye ya.
Alev.
Ay anne gitti cam
Hatice Hanım Allah aşkına sahip çık şunlara.
Ya Alev aç şu kapıyı.
Elimizi başımıza yıkacaklar. Bu ne bu ya?
Alev.
Haklısın komşum, kusura bakma. Gençlik işte. Hemen taktıracağız. Söz, sen sinirlenme.
Ay her yer cam.
Allah Allah. Gir kız içeri gir.
Şu hale bak ya.
Gir.
Alev.
Hadi.
Çekil çekil. Kızım aç kapıyı aç.
Defol. Defol git şuradan.
Ya Alev 2 saniye dinleseydin. İnatçı keçi.
Bu ne rezillik kızım böyle ha? Konu komşunun yüzüne bakamaz olduk sizin yüzünüzden. Ne oluyorsunuz gene, çocuk musunuz siz?
Tamam anne tamam. Hiç yorulma. Bundan sonra kimse duymayacak sesimizi çünkü biz diye bir şey kalmadı Murat'la. Herkese geçmiş olsun.
Kızım.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.